Milyonlarca EYT'li heyecan içinde düzenlemenin meclisten geçmesini beklerken, kulislerde konuşulan iddiaya göre AK Partili yetkililer EYT teklifinin yasalaşması için Ocak ayı ortasını işaret etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, teknik çalışması biten EYT düzenlemesinin Aralık ayının ilk haftasında meclise sunulacağını açıklamıştı. Ancak 5 Aralık'ta 12 gün sürecek bütçe mesaisine girecek meclise, bütçe maratonu sonrası biri enerji, diğeri ekonomi olmak üzere iki torba kanunun daha sunulacağı ifade ediliyor. Bu teklifler de yasalaştıktan sonra her bütçe sonrası olduğu gibi çalışmalara kısa bir ara verileceği biliniyor. Gazete Duvar'ın haberine göre AK Partili bazı yetkililer yoğun gündem nedeniyle EYT teklifinin Aralık ayı içinde meclise sunulsa dahi görüşmelerinin yapılıp yasalaşmasının Ocak ayı ortasını bulabileceğini belirtiyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda başından beri yaş şartını tamamen kaldıran ve 1999 düzenlemesi öncesi hakları sigortalıya sağlayacak tek formül üzerinde yoğunlaşarak çözüm rotasını çizdi. Buna göre EYT'ye tabi olacaklar prim ve sigortalılık süresini doldurduğu anda emeklilik hakkı elde edecek. EYT'ye tabi olacak sigortalılar 1990'daki düzenleme öncesinde prim ve sigortalılık sürelerine odaklandı. 3600 ek gösterge çalışması sonrası öncelikle gündem halini alan EYT düzenlemesinin taslağı tek formül şeklinde teknik olarak tamamlandı. Düzenlemenin Aralık ayında meclise sunulması, 15 Ocak 2023 tarihinde de yürürlüğe girmesi bekleniyor. EYT düzenlemesinde yaş şartı bulunmuyor. Buna göre 8 Eylül 1999 öncesinde emeklilik sigortası girişi olan ve prim ile sigortalılık süresini dolduranlar hemen emekli olabilecek. Gelen açıklama milyonları sevindirirken Hak İş EYT talebini de açıkladı. Hak İş Başkan Yardımcısı Hüseyin Öz, Show Haber'e yaptığı açıklamada 1999 yılı içerisinde işe başlamış olanlarının tamamının söz konusu EYT düzenlemesinden yararlandırılmasını arzu ediyoruz diye konuştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili ilk kez detay paylaştı. EYT'li çalışana 5 puan formülü geleceğini ifade eden Bilgin, emekliliğe hak kazanılacak olan net tarihi de duyurdu. Bakan Bilgin Star TV'nin sorularını yanıtladı. Emekliliğe hak kazanılacak olan tarihle açıklayan Bilgin, EYT için net tarih 8 Eylül 1999. Yıpranma hakkı, doğum ve askerlik borçlanmaları olsa bile işe başlangıç tarihi geriye çekilemez. Bunlar ancak eksik prim gün sayısını tamamlamak üzere yapılır. Yani o eksik kalan prim gün sayısını telafi eder ama işe başlangıcı geri çekmez. Öyle bir şey yok dedi. Emekli olanların işe devam etmesi durumunda normal çalışanlara göre primlerinin 5 puan yükseldiği ve işverenlerin EYT düzenlemesinin hayata geçmesi sonrasında bu farkın kaldırılmasını istediğini vurgulayan Bilgin, buna çözüm olarak işveren emekli olan kişiyi çalıştırıyorsa devlete normal çalışandan daha fazla prim ödüyor.
Oradaki primi aşağı çekerek eşit seviyeye getireceğiz. Yani işverene sen EYT'li olan bu çalışanını atma çalıştır, biz sana sosyal güvenlik destek primi vereceğiz dedi. EYT'lilerin kıdem tazminatı konusuyla ilgili de Bakan Bilgin, bu konuda da hükümetin bazı formülleri var dedi. Bilgin şu ifadeleri kullandı. Öncelikle bu büyük bir sorun değil. Çünkü işveren kıdem tazminatını vergiden düşüyor. Ayrıca kıdem tazminatı ödemesini işveren işçisiyle kendi arasında anlaşarak taksitlendirilebilir. Sigortalılık süresi ve prim günü eksiği olan EYT'liler bunları tamamladıktan sonra başvurmaları halinde emeklilik hakkı kazanacak. Sabahta yer alan habere göre milyonların en çok merak ettiği emeklilik bekleyen SSK ve Bağkurluları hak sahibi yapacak. Prim günü, sigortalılık süresi gibi şartları içeren tablolarla eksik prim olanlar ne yapacak? EYT ile kısmi emeklilik nasıl olacak soruları geliyor. Mevcut durumda 1999 öncesi sigorta girişi olan vatandaşların emeklilik şartlarına bakacak olursak 4A SSK dediğimiz kategoride yer alan kadınlar ve erkeklerin 20 ve 25 yıl sigortalılık süresiyle 5000 ila 5975 gün primi tamamladıklarında emeklilik için yaşı beklediğini görüyoruz. Yaş şartı ne burada? Erkeklerde 44-58 yaş arası, kadınlarda ise 38-56 yaş aralığı. Burada yaş şartını kaldırdığımızda diğer şartlar sabit olacak şekilde 8 Eylül 1999 öncesi sigorta girişi olanlar emekli olabilecek. Tabloya dikkatle baktığınız zaman 5000 gün ibaresi kalın harflerle vurgulandı. Çünkü 1999 düzenlemesi öncesi prim şartı SSK'da hem kadınlarda hem de erkekler için 5000 gündü. Yaş şartı kalkıyor ve sigortalılık süreleri de 20-25 yıl olarak kalıyor. Peki birim 5000 gün mü yoksa mevcut yürürlükteki yasayla 8 Eylül 1999 öncesi sigortalıları kapsayan kademeli olarak 75'er gün şeklinde artan 5000 ila 5975 gün sistemi olacak? İşte tam buradaki detaylar Aralık ayında netleşecek. 4B, 4C dediğimiz kategoride yer alanlara bakacak olursak sigortalılık süresinin tıpkı SSK'da olduğu gibi kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıl olduğunu görüyoruz. Bununla beraber prim günü erkeklerde 90 bin gün, yaş aralığı 44-60, kadınlarda ise prim günü 7200 gün, yaş aralığı ise 40-58 olarak dikkat çekiyor. Burada yaş şartını kaldırdığımız zaman tabloda belirtilen sigortalılık süresi ve primle emeklilik imkanı doğacak. Belirli bir süre çalışarak prim biriktirmiş, daha sonra iş hayatına ara vermek zorunda kalan vatandaşlar için kısmi emeklilik yani yaştan emeklilik imkanı var. Bir EYT'linin kısmi emeklilikten faydalanabilmesi içinse 3 şart bulunuyor. Şu anki mevzuata göre kısmi emeklilik için kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaş şartı var. Ancak EYT düzenlemesi bu şartları değiştirebilir. Daha açık ifadeyle EYT düzenlemesiyle 8 Eylül 1999 öncesindeki şartlara dönülünce 3600 gün primle kısmi emeklilik imkanı doğacak. Yani 3600 gün primi tamamlayan kadınlar 50, erkekler ise 55 yaşında emekli olabilecek. 3600 günü geldiği zaman sigortalı olan kadınlar emekli olabilir.